Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Sıfır Mersinli kardeşimiz, Mersinli diye tam okuyamadım. Kardeşimiz yorum yapmış. Demiş ki 125 milyonum var. Ferdi'yi de satabilirim demiş. Galiba kendisi de Azeri bir kardeşimiz. Buradan Azerbaycan'a selam olsun. Oradaki izleyicilerimiz var. Böyle bir demiş ki Ferdi'yi satabilirim demiş. 125 milyon bütçe de var. Tamam. Şimdi güzel bir öneri videomuzu yapalım. Ama ben kadrosunu daha önce bakmıştım. Pardon. Az önce baktım. Ferdi'yi zaten kesinlikle satmamız lazım dostum. Ligimize de katılmış. Ligimize katılımlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. 15 kişi olduk. Bir kişi daha gelirse tekrardan turnuvayı başlatacağız. Şimdi racon gelmiş arkadaşlar. Bu arada ligimizde olanlar öneri videoları tek tek gelecek. Şu an vakit yok. Konkon City'de yazmıştı. Onunkini de yapacağız. Şu anda bir kardeşimize yapalım. Kardeşimiz de galiba Enes Sarıoğlu'nda izliyor. Eğer ki onu da izliyorsan bizim de videoları beğenip abone olursan kardeşim paket açtığında güzel bir paket açıp güzel oyuncular çıkıyor. Şimdi kadroya baktığımızda kadro çok güzel abi. Ortada Pavlovic falan var. Hato var. Şu an baktığımda gerçekten güzel. Raheem Sterling de var. Kadro 104 iken muazzam. Şimdi dostum şöyle baktığımızda bence Ferdi Kadıoğlu'nu ilk önce değiştirelim. Ferdi ile Ballack'ı değiştirebiliriz ya da Azpilicueta'yı değiştirebiliriz. Çünkü ikisi de şu anda 102 genlik. Şöyle baktığımızda bunun 20 level arttırmış ama herhalde leveli hala artmamış. Yani Ballack'ın levelini birazcık da arttırabilirsin. Eğer arttırırsan o zaman Azpilicueta'yı değiştiririz bence. Şöyle yapalım. Bir Ferdi Kadıoğlu'nu buradan bir değiştirelim. Ferdi'yi bir buradan satalım. Şöyle bir 150 milyon civarında Ferdi Kadıoğlu ne kadar eder acaba, ona bir bakalım. 101'lik Ferdi ne kadar ediyor ona bir bakalım. Ona göre bir sol bek önerimizi yapalım dostum. Sol bek aldıktan sonra da diğer bölgelere geçeriz. Diğer arkadaşlar da böyle yapıyoruz. Hemen Ferdi'ye bakalım. Yani ne kadar ediyorsa ona göre bir bütçemizi belirleyelim. Direkt sol beke güzel bir yatırım yapalım. İyi de olur. Evet, Ferdi Kadıoğlu'nun gördüğünüz gibi arkadaşımız basmış zaten 101'lik kartına. İnternetimiz yüklenirse internet sorunları yaşıyoruz. Siz de bu sırada arkadaşlar hemen bir aşağı kaydırıp bir like atıp abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Çok güzel olur. Haydi artık lütfen yani bak. Çok sıkıntı yaratıyorsun. Aslında Ferdi'nin bu kartı güzel de yani 99 gen olması bir şık sıkıntı. Hani geninden kaybediyor. Neyse abi biz genel olarak bir sol bek arası yapalım şurada. Zaten oradan Ferdi'yi illaki göreceğiz ya. Oradan bir bütçemizi ayarlarız. Yani şimdi normal zaten 99 buradan alabileceğimiz maksimum eşi kol önermiştik biz arkadaşımız ama o tabii 500 milyonu bizi bayağı bir aşar. Ferdi Kadıoğlu satılmıyor. O zaman mecburiyen özelden bakacağız.
Haydi internetçim, vallahi billahi çok can sıkıyorsun. Arkadaşlar kusura bakmayın yani. Bekliyoruz ama çok can sıkıyor bu internet. Şu an hava da kötü olduğu için altyapımız da o kadar iyi değil. Bir bekletelim bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda düzeldi. Şöyle baktığımızda yani buradan da bir 110 milyon garanti geleceğine bakarsak 230 milyonumuz şu an garanti. Şimdi 230 milyona şöyle bir sol beklerden baktığımızda 230 milyonluk sol bek. Mesela Zamprota'nın birazcık şöyle bir 103 genliğe çıkmamız lazım işte bizim. Yani 101 genliğimiz varsa miktarda biraz az ya. 230 milyon yapıyor. Şöyle bir 250 milyonluk oyuncuları bulmamız lazım ve en az yani 102 ya da 103. Bence 103'lük alsak daha iyi olur. Hazır yatırım yapıyorken güzel bir 103'lük yatırım yapmamız bence daha iyi. Şöyle baktığımızda 103'lük 200 aslında 227 milyona Zamprota'yı alabiliyoruz. Yani 326 104'lüye tekabül ediyor. 103'lük Zamprota'yı aslında alabiliriz burada. Şöyle bir özelliklerine de bakalım. Sol bek olarak hızı birazcık düşük burada da ama zayıf ayağı yok. 5'e 5. Zayıf ayağı olmaması güzel burada. Defansına baktığımda defansı da 97. Yani değer mi 200 milyona şu an için pek de değmeyebilir. Ama işte burada 235 milyona mesela 99'unu anca alabiliyoruz. Mecburiyen şöyle aşağılara doğru ineceğiz. Morika'nın fiyatı aslında düşüktü. Özelliği de güzel dünkü videomuzda önermiştik. Arkadaşımıza sol bek olarak. Bir ona bir bakalım istiyorum. İnternet gerçekten çok sıkıntı. Arkadaşım lütfen hadi artık bak çok gerçekten. Yani şuradan baktığımızda bu 97'likleri işte inmek hiç istemiyorum. 97'liklere inersek gerçekten baş olmaz. Hadi abi ya. Evet arkadaşlar, interneti düzeltebildik sonunda. Yani şöyle bir sol beklerden devam edelim. Biz önceliğimizi sol bek yatırımına yapalım. Çünkü 250 milyonumuz var dedik. Şöyle Grimaldo'ya da bir bakayım, gözüme çarptı. Şimdi Grimaldo'nun da evet. Bak 103'lük kartı 222 milyona var. Direkt yani 2 level artarız. Bir de bu adamı bastığında 105'lik olur bu adam. Hani iki gücü bunu aktarabilirsin Ferdi'nin. 102 hızı var. Gerçekten hızlı. Ben hızlı sol bek severim. Yani hızlı bek olacak zaten. Defansa baktığımda defansı da 98. Aslında Grimaldo şu anda alınabilecek birinci kartımız arkadaşım. Hızlanma 102, üstünlükte 103. Top sürmeye baktığımızda 102. Bir anda seni 2 gen yukarıya çıkartacak. Yani 101'den 103'e çıkartacak. Şöyle baktığımızda ortaçmayla kısa pası da 100. Gerçekten güzel. Bunu listemize alalım. Alınabilir. Zambrotta ile Grimaldo ikisinden birisini seç desen şu an Grimaldo'yu seçerdim. Zambrotta'nın özelliği o kadar iyi değil. Lizarazu'ya bakmak istiyorum. Bir de Lizarazu'ya baktığımızda mecbur 103 genliğe bakacağız. 221 milyon. Böyle şu an mağazada olması güzel. Şöyle baktığımızda sol ayaklı. Sol beyin sol ayaklı olması güzel. Grimaldo da sol ayaklı. Yani gider iyi orta açar.
Ama hızı düşük. Yani Lizarazu'nun hızı düşük, defansı da düşük yok. Yani şu an 3 oyuncu arasından Grimaldo şu anda en iyisi fiyat olarak. Yani şuradan Hernandez'e falan bakmaya çalışsak 235 milyona 102'lik var. İşte 103'lük mesela 298 milyon. Birazcık daha bekletip 300 milyona Hernandez'de çekebilirsin. Çünkü çok hızlı bir şey. Baksana sol ayaklı bir de 107 hızı var. Hızlı gidip gelir ataklara, hızlanma üstünlük 107'ye 107. Gördüğün gibi top sürmede 100. Yani aslında bekletip buradan Hernandez'i çekebilirsin 300 milyona ama şimdi 300 milyon orada onu çekeceğine şöyle bir şey de var. Yani burada bak 335 milyona Mojica'yı da çekebilirsin. 318 milyona. Hani 300'lere çıkarsak iş biraz daha değişir. Eğer ki 300 milyona bekleyeceğim diyorsan Mojica da çok hızlı bir oyuncu. Zayıf ayağı var sadece. Yani sağ ayağı yok desek yere sol ayaklı. Hızı çok iyi. Hızlı gider, hızlı gelir. Defansı da 95. Defansı da yine o kadar iyi baksana. Markajı 100, ayakta müdahalesi de 107, top kontrolü de 102. Hızlanma 109, üstünlük de 108. Yani 300 milyona çıkarsan Mojica'yı buradan alabilirsin. Hani 300 milyona çıktığımızda buradaki oyuncular birazcık fazla kaçıyor ama hani tam 300 milyon olursa buradan Mojica'yı çekebilirsin kardeşim. Onun dışında mesela o kadar veremem diyorsan burada da Grimaldo var. Direkt Grimaldo da hızlı bir oyuncu. Sol ayakta. Buradan 210, 222 milyona Grimaldo'yu da çekebilirsin. Hem de 103 genlik. Yani diğerleri şu anda fazla pahalı. Bu oyunculardan arasından birini alabilirsin. Yani çünkü şu anda sol beke yatırım yapmamız daha mantıklı. Hem gen açısından hem de takım o tarafta çok düşük kalmış. İlkten bir sol bek al. Ona göre de zaten devamı gelir videolarım. Bizi bilen biliyor arkadaşım. Hani sürekli kadro yorumlarını yaparız. Şimdi bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.